Kas romatizmasında tedavinin başarıya ulaşmasında en önemli nokta tanının erken konması ve tedavinin gerçekten doğru, zamanında ve ekip işi olarak başlaması. Çünkü kasların beslenmesini bozan çok değişik faktörler var. Sadece ilaçların kullanılması yetmiyor kas romatizmasında. Hem günlük aktivitelerinin düzenlenmesi, kaslarının güçlenmesi için egzersiz programının ayarlanması, kişinin eğer zihninde bir soru işareti varsa, psikolojik yönden kafasına yük olan bir durum varsa muhakkak bunu paylaşması gerekiyor doktoruyla, psikoloğuyla. O yüzden bir ekip olarak kas romatizmasının takip edilmesi çok daha güzel sonuçlar doğuruyor. Kasları güçlendirmek ve beslemek için fizik tedavi yöntemleri muhakkak tedavinin içerisinde olması gerekiyor. Bunun yanında kasların beslenmesini bozan, oksijenlenmesini bozan durumlar olduğu için özellikle oksijen ve ozon tedavileri kas romatizması tedavisinde olmazsa olmazlardan ve son dönemlerde değişik uygulama yöntemleriyle hem genel kan uygulaması, ozon sauna uygulaması ve bölgesel enjeksiyonlarla kas romatizmalarından kurtulmakta çok güzel olumlu sonuçlar alınıyor. Yürüyüş gibi, yüzme gibi programlar özellikle kas romatizmalarının tedavisinde muhakkak kişinin günlük hayatına eklemesi gereken durumlar. Özellikle beslenmesini de düzenlememiz gerekiyor kas romatizmasında. Kasların beslenmesini sağlayan değişik gıdalar var. Özellikle omega vitamini içeren gıdalar, bazı mineraller, kalsiyum gibi, magnezyum gibi eser elementler var, çinko, selenyum gibi muhakkak tedaviye eklenmesi gerekiyor. Koenzim Q10 gibi ki yine kas romatizması tedavisinde çok olumlu sonuçlar veriyor. Kişinin günlük yaşamında sofrasına ilave edeceği özellikle yeşil salatalar, haftada 1-2 öğün balık yemesi, ceviz, yemeklerinde yağ olarak sızma zeytinyağı kullanması, keten tohumu çok güzel sonuçlar vermekte.